Merhaba hanımlar. Sizinle bugün bir oya çalışması yapalım. Benim de çok beğendiğim bir örnek. Çok güzel. Ben yapacağım yeri belirledim. İğnemi taktım. Buraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Evet, bir boşluk bıraktım. Diğer zürafaya tühümümü attım. Ee, altında kalan ipime bununla birlikte alıyorum ben. Daha sağlam olsun, tühümümden çıkmasın diye ipimi buraya sıkıştırıyorum. Daha güzel oluyor. Ve geriye dönüp zürafaya değil de bu e, bırakmış olduğum bolluğa, boşluğa bir düğüm daha atıyorum geriye dönük. Çiçeklerimizin şu yuvasını hazırladık. Şimdi şuraya çiçeklerimizin altını hazırlıyoruz. üç tane kelebek kanadı yapıyoruz. Kelebek kanadı da bir tane çırnık yapıyorsun. Düğüm atıyorsun. Yukarıya çırnığın üstüne bir düğüm daha atıyorsunuz. Ve tekrar aşağıya inip kelebek kanadını tamamlıyorsunuz. Böyle. Bundan üç tane yapıyoruz. Çiçeklerimizin altını hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde. Şöyle yapayım, biraz daha güzel görünsün. Siyah yerde sanki daha güzel gözüküyor gibi. Evet, çiçeklerimizin altını hazırladık. Şimdi yaprağımızın altını hazırlıyoruz. Çırnıklarını. Buna da sadece çırnık yapıyoruz. İpimi keseyim. Sadece çırnık yapıyoruz. altı tane.
İpimizi güzel sıkalım. Tühümlerimiz çözülmesin. Ben ipimi çekerken, sıkıştırırken yapmış olduğum tühümü tutuyorum. Çırnığımız bozulmasın diye bu şekilde parmaklarımla sımsıkı tutuyorum. İpimi öyle çekiyorum. Çırnıkları yaparken de e, elimle bu iki parmağımla da oturtuyorum onları yerine, daha düzgün olsun diye. Zamanla insanın eli alışıyor. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. Bir tane daha yapalım. Evet, yaprağımızın altı çırnıklarını tamamladık. Altını hazırlamış olduk. Ve şimdi yukarıya çıkıyorum çırnığın üstünden. Şuradan bu şekilde geriye doğru altı tane yapmış olduğum çırnığın üstünü bu şekilde zürafa ve tühümümle tamamlıyorum. Çıktı. Işık çok vurduğu için net göremiyorum. Evet, şimdi yaprağımızın bir sırasını tamamladık. Diğer sırasına geçiyorum. Geri dönüyorum. Zürafamın üstüne bir tane çırnık yapıyorum. Ama çok büyük değil. Küçük bir çırnık. Bu şekilde. Bu sırayı da tamamlıyorum. Diğer başa gelince aynı çırnıktan gene yapacağım.
Evet, diğer başa geldim. Üste çıkıyorum. Bir tane çırnık yapıyorum. Ama küçük bir çırnık yapıyorum bu şekilde. Sıkıştırıyorum. Yaprağımızı küçültme işlemi hem bu. Sivriltme de diyebiliriz. Bu tarafa da gene bir çırnık yaptım. Kenarlara yapmış olduğum çırnıkların üstüne tühüm atmıyorum. Böylelikle yaprağımızın ucu belirginleşmiş oluyor. Şurada çırnığımız var. Oraya batmıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bir çırnık daha yapıyorum. Evet, bir çırnık daha yapıyorum. Kenara geldim. Son zürafamız ve son çırnığımız. Evet, ipimi kesiyorum. Bu şekilde yaprağımız hazır. Çiçeklerimizin altı da hazır. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet, bu şekilde ben hazırlamıştım. Diğer ipimizi alalım elimize. Şimdi bu çiçeklerimizi şöyle yakından göstereyim. Altına üç çırnıkla başlıyoruz. Evet, şimdi çiçeğin yapımını gösteriyorum. İpimi taktım. İlk başta yapmış olduğumuz kelebek kanatlarının üstünün her birinin üstüne bir tane çiçek yapacağız. Bu krem ipi ortadakine kullanıyorum. Evet, tüyümüzü attık. Şimdi buraya da üç çırnık yapıyoruz.
Çırnıklarımızı yaptık. Son yaptığımız çırnığın üstüne çıkıyorum. Bir düğüm atıyorum. İlk yaptığım çırnığın üstüne geliyorum. Şimdi bir tane bırakıp ilk baştakine geliyorum. Düğüm atıyorum. Hafif bir bolluk bırakıyorum burada. Evet. Şimdi üstüne şu çırnıklarımızı yapıyoruz. sekiz tane. Şu şekilde, evet, düzelterek parmaklarımla tutuyorum düzgün olsun diye. Sıkışma, sıkıştırma işlemini yaparken son çırnığımı yapıyorum şimdi bu rengimle. Evet. İpimi kesiyorum. Tamamladım. Bu alttaki ipimi de temizleyeyim. Diğer ipimi taktım. Son çiçeğimizi yapalım. Şunları alta alayım. Benim işimi zorlaştırmasın. Üç çırnık da buraya yapıyoruz. Bu kelebeğimizin üstüne yapıyoruz. Üç çırnığımızı tamamladık. En son yapmış olduğum çırnığın üstüne bir düğüm atıyorum. İlk yapmış olduğum çırnığın üstüne geliyorum. Ortada bir tane bırakıp geriye ipimi atıyorum. Hafif bir bolluk bırakıp düğüm yapıyorum bu şekilde ve sekiz tane tekrardan çırnık yapıyorum taç olması için.
Ve son çırmamızı yapıyoruz. İpimizi keselim. Evet, çok güzel oldu. Tamamlamış olduk. Ve tülbentimizi tamamlamış olduk. Bence çok güzel oldu. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.